Merhaba sevgili boğa burçları, yükseleni boğa olan arkadaşlar. Sizin niyetinize içtim, falımı kapattım. Fala başlamadan önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok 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 teşekkür ederim arkadaşlar. Sizlerle var oluyoruz, sizlerle yükseliyoruz. 10.000'e yaklaşıyoruz arkadaşlar. Desteklerinizle inşallah daha da çok canlarım, dostlarım olur. Beni dinlersiniz arkadaşlar. Ne diyoruz? Neyse halınız çıksın falınız. Şöyle bir açıyorum. Fincanımı da şöyle bir gösteriyorum. Ve falıma başlıyorum arkadaşlar. Böyle bir okun yaydan çıktığını fincan ağzında görüyorum arkadaşlar. Hızla da ilerliyor böyle o ok. Bir adım attığınız ya da atmak üzere olduğunuz bir konu olduğunu düşünüyorum. O konu her neyse işleriniz tıkır tıkır yolunda gidecek görünüyor arkadaşlar. Telvelerimiz öyle söylüyor. Hiçbir engele takılmadan başarıyla hedefe gideceksiniz diyor. Böyle üstelik bir asker kadar disiplinli ve böyle bir sanatçı kadar hassas davrandığınızı söylüyor telvelerimiz. Ne kadar da güzel betimlemiş, böyle anlatmış sizin disiplinli ve tutarlı olduğunuzu. Maşallah diyorum sizlere arkadaşlar. Ama bu yolda ilerlerken dıştaki insanların da size çok müdahalede bulunacağını söylüyor kahve telvelerimiz sevgili dostlar. Lütfen kulak arkası edin konuşulan konuları. Siz bildiğiniz, ilerlediğiniz hedefe doğru devam edin sevgili dostlar. Ailenizden böyle biri var, bir genç insan var. Bu insana üzülüyorsunuz sevgili dostlar. Bu insanın durumuna üzülüyorsunuz. Böyle diyorsunuz ki gün be gün değişiyor, içine kapanıyor. Yani hal ve hareketleri değişiyor. Sürekli onu düşünmek zorunda kalmışsınız. Böyle düşünüyorsunuz, sürekli o aklınızdan geçiyor. Böyle bazen gençmiş gibi davranıyor arkadaşlar bu kişi. Bazen de nasıl söyleyeyim, yaşlı bir insanmış gibi, sanki gün görmüş bir insan gibi davranıyor sevgili dostlar. Böyle falınızda arkadaşlar üst üste dizilmiş böyle renkli deniz taşları çıkmış. Diyorsunuz ki bu aralar omuzuma fazla yükler, normalinden biraz daha fazla yükler bindiğini hissediyorsunuz. Öyle olduğunu düşünüyorsunuz. Sanki tek bir şey daha duymak en üstte bir taş daha eklemek gibi geliyor size. Yani böyle sorumluluklarınızın arttığını hissediyorsunuz sevgili arkadaşlar. Bu yüklerin bazıları sizin çabalarınızla, bazıları da çevrenizin yardımıyla kendiliğinden teker teker hallolacak arkadaşlar.
Üstesinden gelemediğiniz her sorun için yeni çözüm yolları öğreneceksiniz. Çevrenizdekilerle böyle konuşaraktan, istişare ederekten de bir sonraki adımlarınızı daha sağlam atmaya çalışacaksınız sevgili dostlar. Şöyle bakıyorum. Canlarım böyle fincanınızda ipin üzerine böyle küçük küçük mandallar dizildiğini görüyorum. Şu sıralar hayatınızda önemsiz diye düşündüğünüz ama aslında çok önemli olan ufak tefek detaylar gözünüzden kaçıyor olabilir. Siz böyle 20 güne kadar bu konuda isminde T harfinde olan bir kişiyle onun uyarmasıyla bu şeyleri, ayrıntıları görmeye başlayacaksınız. Dikkat edeceksiniz sevgili dostlar. Şöyle bakalım. Arkadaşlar öte yandan böyle bir ofis masası gibi bir şey görüyorum sevgili dostlar. Ve o ofis masasının üzerinde böyle bir isimlik gibi böyle bir şey, böyle bir simge var. Ve çevresinde de böyle simgeler var. Bu harfler var böyle M harfi var, C harfi var, H harfi var arkadaşlar. Onları görüyorum bu falda, kahve telvelerinde. Bana bu şey çağrıştırıyor aslında. Böyle mücadele etmek manasında geldi bir anda. Yani bana o telveler bunu hissettirdi. Sanki böyle bir şeyin amacı uğruna böyle savaşacaksınız. Çabalamanız gerekecek bir konu çıkacak arkadaşlar. Haziran'a doğru da amacı uğruna savaşacağınız bir konu çıkacak böyle. Yani nasıl söyleyeyim size? Ya da yani bir şey ortaya çıkacak, bir şey için böyle mücadele edeceksiniz sürekli. Bir şey için çabalayacaksınız. Ve kahve telvelerimiz diyor ki Temmuz'a kadar da sürecek bu mücadeleli haliniz arkadaşlar. Bu zamana kadar böyle arkadaşlar insanlar için çok çabalamışsınız. Çok böyle kendinizi arka plana atmışsınız. Onlar için nasıl söyleyeyim mücadele etmişsiniz, dertlerini dinlemişsiniz, onlara fayda sağlamaya çalışmışsınız ama sizin verdiğiniz bu değeri hiçbir şekilde değerini anlamamışlar. Sizi önemsememişler ve siz çok kırgınlıklar yaşamışsınız bu dönemde maalesef.
Artık kendinize bir bakın arkadaşlar. Kendinizi bir önemseyin. Sizden önemlisi yok diyorum. Ben defalarca bütün kahve fallarımda diyorum sizden önemlisi yok sevgili dostlar. Lütfen kendinizin önemini artık hissedin. Mal alım satımı gözüküyor arkadaşlar. Bir ev satışı gözüküyor. Bu satışın sonunda yine bir alım gözüküyor arkadaşlar. Sanki ticaret yapıyorsunuz. Birden çok kişiyle görüşeceksiniz. Uzak bir yerden bir şey almayı düşünüyorsunuz. Aynı sattığınız yerden değil de farklı bir yerden almayı düşünüyorsunuz. Bunun yanı sıra ufak tefek de yatırımlarınız olacak sevgili dostlar diyor telvelerimiz. Bu sıralar baş ağrılarınıza, ayak ve el ağrılarınıza dikkat edin sevgili dostlar. Damarlarınızda ya da damarlarınızda bir rahatsızlık mı desem, kollarınızda romatizma mı desem, bacaklarınızda romatizma mı desem böyle nüksediyor sevgili dostlar. Ve sizi böyle hayat kalitesini düşürecek derecede bazen ağrılarınız artıyor. Lütfen bir doktora gözükmeyi de eksik etmeyelim. Şöyle de bakalım. Dediğim gibi amaçlarınız var. Uğruna yani böyle düşündüğünüz, planladığınız projeleriniz var. Geleceğe yönelik bir şeyler yapmışsınız, bir şeyler planlamışsınız. Bu aralar maddi sıkıntılar çekiyorsunuz. Evli olan arkadaşlarımız için söylüyorum. Eşinin ya da partnerinin işten ayrılacağını, yeni bir işe geçeceğini, farklı bir ortamda yükseleceğini söylüyor sevgili dostlar. Çalışan arkadaşlarımız için de şöyle söyleyebilirim. Konumlarının bir tık yukarıya çıkacağını belirtiyor sevgili dostlar. Toplu halde gideceğiniz yerler mevcut. Tabağımızda bir bakalım. Bugün farklı bir fincan aldım ama pişman oldum. <laughs> Bir dakika. Böyle aka aka maşallah. Bunu güzele yormayalım. Kısmetiniz taşıyor diyelim <laughs> arkadaşlar. Burada da aynı şekilde şeyler çıkmış arkadaşlar. Dediğim gibi böyle insanların nankörlüğünden artık yorulmuşsunuz. Artık önünüze bakın. Siz kendinizi düşünün sevgili dostlar. İnsanlar gerçekten nankör. O yüzden de artık sırt çeviren siz olun sevgili dostlar. Şöyle iyice de baktıktan sonra kalpten sevilecek olaylar mevcut. E harfinden gelecek bir isminde ya da soy isminde E harfinden gelecek bir haber geliyor arkadaşlar. Bu kadar sevgili dostlar. İnşallah faldan memnun kalmışsınızdır. Başka fallarda görüşmek üzere. Tüm güzellikler sizinle olsun. Hoşça kalın.